Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bu benim ilk normal video yüklemiş olacağım video. Hep shorts videolar yüklüyordum. Kanalımız 24 aboneye ulaştı. Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha yüksek abonelere ulaşacağız. Evet arkadaşlar, ben önceden hazırdı. Ben evimi falan yapmıştım. Fakat video çekmek hiç aklıma gelmemişti. Şimdi video çekmek istedim. Şimdi evimi tanıtacağım size ilk öncelikle bu bölüm. Şöyle ilk öncelikle böyle girişimiz.
Çam.
Ondan sonra burada iki kapımız. Sonra bizi burada oturma yerimiz, masamız karşılıyor. Ardından buraya geldiğimizde bir salon, orta sehpa görüyoruz. Yanlışlıkla kırdık. Her neyse. Onun dışında elimden geldiğince yapmaya çalışmış olduğum bir banyom var. Burada lavabo. Burada tuvalet. Burada duşumuz var.
Düşe girer.
Her neyse, şimdi burada bir tane yatağımız var. Yatak odası gibi bir yer. Böyle hemen burada yapmak istedim. Biraz kötü olsun. Benim işimi görüyor. Yukarıda çok önemli şeyler var. Yukarı çıkmadan, çatı katına çıkmadan önce burada bir tane tavuk. Böyle şu şekilde bir sürü tavuğumuz var. Her neyse, şimdi yukarı çıkıyorum. Ama yukarı çıkmadan önce arkadaşlar sizden ricam, bir dakika oyunun sesi kapatalım. Sizden ricam arkadaşlar, lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı kata çıktık. İlk öncelikle bu büyü yerimiz karşılıyor. Daha yeni yeni yaptığımız için herhangi bir şeyimiz yok. Kitaplığımız falan eksik. Onun dışında burada fırınlarımız var. Şu şekilde fırınlarımız var. Sonrasında burada bir tane çalışma masam. Burada taşlarım, camlarım, ondan sonra madenler, yapılmamış, işlenmemiş madenler var. Sonrasında burada üstümde olan bazıları, burada nasıl söyleyeyim, demirdir, elmastır, altındır, onun gibi şeyler var.
Demir.
Madeni şeyler. Burada böyle değişik ıvır zıvırlar var diyelim. Burada yemeklerimiz var. Hepsi kendimiz yaptık. Hepsini tavuk kendimizin. Onun dışında ekmek kendimizin. Bunları da köylerden aldık. Burada da şeyimiz var.
Odun.
Tahtamız var.
Odun.
Kendimiz yapmış olduğumuz meşe tahtalarımız var. Hiçbir şekilde game mode kullanmadık. Zaten game mode kullanmış olsaydık bu şekilde olmazdı. Şu zırhlarımızı da giyeyim bu arada.
Kap.
Evet. Şimdi arkadaşlar size dışarımızı göstereceğim. Evimizin dışarısını göstereceğim yani. Hemen şimdi gidiyorum.
Ağaç.
Burada bizim bir tane tarlamız var. Yarısı ekili, yarısı ekili değil. Burada bir tane benim çok önceden dikmiş olduğum ağaç var ve bu büyümüş. Nasıl büyüdü bir anda bilmiyorum. Oyuna girdiğimde öyleydi. Burada işte böyle buğdaylarımız var. Her buğdayları buradan kasıyoruz. Sonrasında bu evi yapmadan önce, bu arada şöyle bir evim var. İnternetten baktım. Siz de bakabilirsiniz. Minecraft tahta yapımı ev diyerek. Sonrasında burada koyunlarımız ve ineklerimiz bulunmakta. Onları ayıracaktım ama fırsat olmadı. Şu şekilde. Hatta gelmişken bunları da çiftleştirelim hemen. Şöyle tamamdır.
Abi ineklere kalmadı.
İneklere de yapalım. Tamamdır.
İneklere yok ki.
Üstümüzde olduğu kadarıyla yaptık. Şimdi buradan iniyoruz. Bu arada burası niye böyle diye sorarsanız, burası normalde çukur değildi. Sadece şu kısmı vardı ve burada böyle sandıklar falan vardı. Konuşurken ses çok az gidiyor olabilir. Kusura bakmayın. Daha yeni fark ettim. Oyunun sesini kısalım. Tavukların sesi falan geliyor. Arkadaşlar burada ben ilk daha başladığımda ilk defa buradaydım. Sonra bu evi yaptım odun kasarak, gelişerek. O şekilde bu bölümlük bu şekilde olmuş olsun. Eğer isterseniz devamını çekerim, güzel bir like gelirse ya da güzel bir izlenme. O şekilde yani. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.